Herkese merhabalar. Ben Sıla Bilgili Tokgöz. Nasıl Beslenmeli programından selamlar, sevgiler sizlere. Bugün sizlerle emziren annelerimizin süt miktarı azalmadan nasıl diyet yapabileceklerini konuşacağız ve size çok güzel süt miktarını arttıran bir smoothie tarifi hazırlayacağım. Çok da lezzetli oluyor, süt miktarını da arttırıyor. Şimdi biliyorsunuz ki doğadaki en mucizevi besin elbette ki anne sütü. Bebeklerinizi ilk altı ay boyunca sadece anne sütüyle beslemenizi istiyoruz. Bu en güzel süt verme şekli. Çünkü bebekler, e, bu anlamda bağışıklıkları daha güçlü oluyor ve tabii ki çok daha verimli bir şekilde aslında besin almış oluyorlar. Dolayısıyla anne sütü bizim için tabii ki çok kıymetli. Fakat tabii annelerimiz haliyle daha gebe kalmadan önceki kilolarına dönmek istiyorlar. Bu da onların tabii en çok düşündükleri en büyük arzusu olmaya başlıyor. Şunu unutmayın ki bir annemiz gün içerisinde altı yüz yedi yüz milim kadar süt salgılıyor emziren bir annemiz. Dolayısıyla tabii ki bu süt miktarını salgılarken ciddi anlamda enerji de yakmış oluyor. Yani ortalama beş yüz altı yüz kalori kadar da ekstra enerji harcamış oluyor sadece süt verdiği için. Yani bu şu oluyor aslında, siz günlük bir saat kadar orta derecede bir egzersiz yapmış kadar zaten aslında enerji sarf etmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla burada zaten annemiz, e, düzgün beslendiğinde, doğru beslenme ilkelerine uy-, ayak uydurduğunda, yeterli su içtiğinde, tabii ki hekimin onayıyla yaptığı egzersizler de varsa şayet zaten altı ay içerisinde olması gereken kilosuna düşmeye başlıyor. Çünkü yaklaşık annemiz hiç kötü beslenmediğini öngörürsek ayda sadece emzirmeyle iki kilo kadar kilo kaybetmiş oluyor. Fakat burada beslenme durumları emzirirken değişiklik gösterebiliyor. Dolayısıyla tabii ki annelerimiz tam tersi emzirirken kilo vermek yerine kilo alabiliyorlar. Burada şu mantık olmasın, çevrenin birazcık baskısı olabiliyor. Hani yemenizi arttırmanızı isteyebilirler. Halbuki sizin sadece beslenmenize üç yüz dört yüz kalori kadar ilave kalori eklemeniz aslında yetiyor. Yani beslenmenize bir yumurta ya da bir dilim ekmek artı bir tane belki elma koymuş olmanız bile bu kaloriyi arttırmak için yeterli oluyor bizim için. Peki bana gelen çok sık sorular oluyor emziren annelerimizin elbette. Ben önce bunlara cevap vermek istiyorum. Bir kere şunu söylemek istiyorum. Eğer siz kilo vermek istiyorsanız bir dört ay kadar beklemenizi istiyoruz. Çünkü ilk dört ay genellikle hani süt veriminin en böyle oturmadığı dönemler oluyor. Bu dört ayda ayda yaklaşık yarım kilo ile bir kilo arasında kilo kaybetmenizi normal karşılıyoruz. Eğer siz normal kiloda hamile kalmışsanız, yani ayda on iki on dört kilogram kadar kilo almışsanız zaten dört beş ay sonra bu kiloyu vermiş oluyorsunuz. Ancak biraz daha kilolu bir gebeliğiniz varsa ayda iki kilo kadar vermeniz de gayet normal karşılıyoruz. Burada önemli olan şey şu.
Ben yine de süt miktarınız azalmasın diye mutlaka bir beslenme uzmanından destek almanız gerektiğini söylüyorum. Hatta şöyle bir şey daha ilave edeceğim burada. Siz beslenme uzmanına gitmeden önce bir hafta kadar yediklerinizi mutlaka kaydedin. Hangi saatlerde yemek yiyorsunuz, ne kadar sıklıkla süt salgılıyorsunuz, süt emziriyorsunuz daha doğrusu. Ya da nasıl bir beslenme şekliniz var, bebeğiniz kaçta kalkıyor gibi o verileri eğer doldurup gittiğinizde diyetisyeniniz size çok daha verimli bir program ortaya çıkartacaktır. Bunları mutlaka kaydetmeyi unutmayın. Bana en sık sorulan soruların başında ise emzirirken işte kilo verme hızım ne olmalı? Bahsettiğim gibi burada biraz daha temkinli davranıp kilo verme hızınızı abartmadan diyetisyen takibinde olsun diyorum. Peki şu var bir de. Daha çok süt için acaba daha çok yemem gerekiyor mu? Yani iki kişilik yemeli miyim diye çok soruyorlar. Buna da cevap veriyoruz. Tabii ki de böyle bir şey yok. Toplum size bunu baskılayacaktır ama siz bunu reddetmeye çalışın. Çünkü iki kişilik yemek ne gebelikteyken ne emzirirken biz böyle bir şeyi tavsiye etmiyoruz tabii ki de. Burada şu var. Olması gereken miktarınız, yani sizin boyunuza, kilonuza, yaşınıza göre bir kalori hesabı yapıyoruz. Elbette kan tahlilleriniz de burada önemli. Buna göre hazırlanmış bir kalori almanız yeterli. İlave ek, normalin üzerinde anormal bir şey yemenize kesinlikle gerek yok. Peki kilo verme hızımızı öncesiyle kıyaslamak doğru mu? Yani eskiden ben çok yavaş kilo veriyordum ama emzirirken daha hızlı kilo vermek istiyorum. Bu mümkün mü? Açıkçası bu çok mümkün olmuyor. Herkesin bir metabolik hızı var. Eğer siz normalde de çok hızlı kilo veren bir birey değilseniz emzirmeden çok öyle aman aman büyük beklentiye girip kendinizi üzmeyin. Amacınız, hedefleriniz çok daha ulaşılabilir olsun. Yani bir önceki kilonuz neyse ona ulaşmayı hedefleyin sadece ilk başlangıçta ve oradaki hızına çok takılmadan doğru beslenmeyle ilerlediğinizde zaten kilo vermeye başladığınızı göreceksiniz. Çok hızlı kilo vermek zaten süt miktarını çok da olumlu anlamda etkilemiyor. O yüzden biz kilo verme hızınızın çok hızlı olmasını da istemiyoruz zaten. Bir diğer soruysa, acaba ben emzirirken hazır kilo verme hızım da artmışken daha düşük kalorili diyet yaparsam daha da hızlı kilo verebilir miyim? Yani emzirirken düşük kalorili diyet yapmak doğru mu diye. Tabii ki doğru değil. Özellikle de bu tip diyetlerde protein, karbonhidrat miktarını çok düşürebiliyorsunuz. Bu da sizin tamamen süt miktarınızı azaltan bir şey oluyor. Ve boşu boşuna hani bebeğimizin ihtiyacı olan sütten çalmış oluyoruz aslında ve bu çok iyi, çok çok yanlış bir şey. O yüzden burada hani e, mümkün olduğu kadar sizin protein kaynaklarına önem vermeniz gerekiyor. Bu protein kaynakları neler? Yumurta olacak, et olacak, tavuk olacak, balık olacak. Bu gruplar anne için çok elzem, çok önemli. Yine kalsiyum anlamında süt, yoğurt, peynir gruplarına mutlaka ağırlık vermemiz gerekiyor. Buradaki temel şey bir de şu, tamamen karbonhidrat kaynaklarını annelerimiz kesebiliyorlar. Yani o ekmeği kes mantığı maalesef burada devam ediyor. Öyle bir şey yok. Biliyorsunuz biz karbonhidrat kaynaklarını ikiye ayırıyorduk. Basit olanlar ve kompleks olanlar diye. Şimdi basit karbonhidratlar nedir? Şekerler, şekerlemeler, kurabiyeler, pastalar, şekerli her türlü yiyecek, beyaz ekmek gruplarını sayabiliriz burada.
Bunları evet bunları kesebilirsiniz. Bunların ne bebeğe ne size artı bir faydası yok. Ancak siz diğer kompleks olanlar, yani bir kuru baklagiller, tahıllı ekmekler, sebzeler, meyveler, bunları tabii ki kesmeyin. Sadece burada porsiyon kontrolü yapmaya çalışın. Çünkü annelerimiz tamamen bunları kestikleri süt miktarının azaldığını görüyorlar ve gerçekten çok üzücü oluyor sonrası. Veya tam tersi bilinen bir yanlışsa hiç yağ almayayım, salatama yağ koymayayım, yağlı şeyler yemeyeyim mantığı da olabiliyor. Bu sefer ne oluyor? Yağda eriyen vitaminleri alamıyoruz. Biliyorsunuz yağda eriyen vitaminler sindirim için, emilim için, metabolizma hızımız için çok önemli. E bu sefer bunlardan faydalanmamış oluyoruz. Burada yağı da ayırmak lazım. Siz eğer kaliteli yağlardan omega üç alıyorsak, sert kabuklu yemişlerden fındık, badem, ceviz bunları tüketiyorsanız bunların zaten size bir zararı kesinlikle olmayacaktır. Burada bizim kastettiğimiz trans yağlar, margarinler, hayvansal kaynaklı yağlar, işte kremalar, kaymaklar, biz aslında bunları çok fazla istemiyoruz. Dolayısıyla yağı da karbonhidratları da doğru bilmek, doğru anlamak ve ona göre ayrımını yapmak lazım. Eğer bu ayrımı yapıyorsanız siz zaten doğru beslenme adımlarını atmışsınız diye düşünebilirsiniz. Bunun dışında şu var tabii, ben her şeyi tüketmem gerekiyor diye düşünüyor tabii ki annelerimiz ama bazı yiyecekler süte geçiyor. Aslında her şey süte geçiyor elbette ama bazı yiyecekler süte geçtiğinde biraz olumsuz sonuçlar doğurabiliyor. Özellikle tüketmeyin demeyeceğim ama sıklığına özen gösterin diyeceğim. Turp, sarımsak ve çok baharatlı şeyler sütün lezzetini birazcık değiştirebiliyor. Yani çok baharatlı yemekler yiyorsanız, her şeye çok sarımsak koyuyorsak, sarımsağı o yüzden biraz daha pişmiş tercih etmeye çalışırsınız. Onlar da sütün lezzeti birazcık değişiyor. Bebek bu sefer biraz daha tabii emmekten geri durmaya başlıyor. O yüzden süt miktarı bebek emdikçe arttığı için de ne oluyor? Emmediği zaman da azalmış oluyor. Size tavsiyem bunları biraz azaltabilirsiniz. Bir diğer şey ise alkol tüketimi. Emzirirken lütfen alkol kullanmamaya özen gösterin. Bebekte refleksler inanılmaz azalmalar yapıyor. Çok doğru bir davranış değil, onu yapmamaya çalışalım. Bir diğer problem ise tabii ki kafein. Özellikle kahve severler mutlaka çoktur aramızda. Emzirirken hiç mi kahve içmeyeceğim diyebilirsiniz. Günde bir tane, bir tane kahve içebilirsiniz. Bir Türk kahvesi, bir filtre kahve olabilir. Maksimum ikiye kadar bunu çıkartın. E çünkü kafeinin fazlası bebekte hiperaktivite ve uykusuzluk problemleri yapıyor maalesef. O yüzden kafein alımınızı da mutlaka limitlendirin. Kafeinsiz kahveler var artık. Onları da tercih etme şansınız var. Ben daha çok onları tercih etmenizi önereceğim size. Bir diğer şey ise kolik bebekleri olan anneler ne yapsınlar? Şimdi bebeği eğer kolikse, yani çok fazla gaz sancısı yaşıyorsa şayet, orada şöyle bir problemle karşılaşıyoruz. Anne çok belki de gaz yapan yiyeceklere maruz kalıyordur. Nedir bu gaz yapan yiyecekler? Mesela pırasa, brokoli, karnabahar, bulgur, e, çok çiğ sebzeler, meyveler, özellikle bunlar gerçekten bir de çok fazla gaz yapıyor. Gazlı içecekler tüketimi çok yoğunsa eğer annemizin yine bebekte gaz problemleri artıyor, kolik sancısı artıyor. Tabii geceleri uykusuz geçirmeye başlıyor.
Dolayısıyla sizler burada da eğer kolik bebeğiniz varsa gaz yapan besinlerden de uzak durmak gerekiyor. Peki süt miktarımızı neler arttırır diye baktığımızda aslında literatürde en çok süt miktarını arttıran şey aslında su elbette. Ancak hani biz yapılan çalışmalar daha çok annelerimizin kendilerinin hani fark ettiklerinden elde edilen bir çalışma görmüştüm. Ben burada daha çok böyle hurma, dut kurusu yani kuru meyveler, kompostolar, yeşillikler, çörek otu gibi şeyler daha çok burada sayılıyor. Tahin birazcık süt miktarını artırıyor. O yüzden biz hani onların bize yaptığı geri bildirimlerle bunları oluşturuyoruz aslında. Ben de bugün size bu geri bildirimlerden elde ettiğim, kendim de emzirirken çok sıklıkla tercih ettiğim, hem ya ara öğünlerde ya da eğer iki öğün beslenenlerde çok güzel bir öğün alternatifi olan bir smoothie tarifi hazırlayacağım size. Burada laktozsuz süt tercih edeceğim. Yine kolik bebeği olanlar laktoza karşı intolerans geliştirmiş olabilirler. Ya da bitkisel süt belki burada tercih edilebilir aslında. Bir yulaf sütü olur, farklı sütler de olabilir. Ben burada laktozsuz süt tercih ettim. Şimdi diğer yiyeceğimiz yaban mersini harika bir şey. Özellikle C vitamini, antioksidanı çok çok faydalı. Bebek için çok anlamlı. Ek gıdada da benim bebeğime özellikle <laughs> bundan çok verdiğimi söylemem gerekiyor. Burada iki yemek kaşığına yakın, hatta belki üçe kadar da çıkartabilirsiniz. Yaban mersini ekleyin, böyle çok güzel mor bir rengi oluyor zaten. Dediğim gibi o antioksidanı çok çok faydalı. Bahsettik dut kurusundan. Dutun biliyorsunuz mevsimi Mayıs ayları. Her rengi var ama her renginin çok önemi yok. Önemli olan dutun kendisi zaten çok güzel. Burada iki yemek kaşığı kadar, iki tatlı kaşığına yakın diyelim, E, dut kurusu ekleyeceğim ben. Dut gerçekten e, hem aynı zamanda çok güzel bir demir kaynağı, kalsiyum kaynağı, magnezyum kaynağı. Annemizde böyle bir kas krampları oluyorsa özellikle dut çok burada faydalı. Demir eksikliği varsa dut burada çok etkili olabiliyor. O yüzden ben mutlaka dutu süt arttıran tariflerde kullanıyorum. Burada bir keçi boynuzu tozumuz var. Şimdi bu toz şöyle çok önemli. Akdeniz'de yetişiyor biliyorsunuz keçi boynuzu. Çok sert kabuklu bir aslında meyve grubu. Ama ben bunun tozunu şöyle daha çok çikolata alternatifi olarak söylüyorum. Çikolataya göre tabii ki çok daha az kalorili ve az yağlı bir şey. İçerik anlamında daha destekleyici özellikleri var. Hatta böyle kabızlığa karşı da çok güzel faydası oluyor. Çok tüketimi ishal bile yapabiliyor. O yüzden burada bir tatlı kaşığı kadar kullanmamız yeterli. Şöyle güzel bir tat bırakıyor ağızda da. O anlamda çok seviyorum. Gerçekten çok başarılı. E, ve bundan bir şey daha eklememiz gerekirse burada da tabii ki de keten tohumu. Böyle bir silme tatlı kaşığı kadar keten tohumunu burada kullanabilirsiniz. Keten tohumunun buradaki faydası ne? Çünkü omega üçten çok zengin. Bu anlamda çok destekliyorum ben gerçekten. E, omega üçten zengin olması için iyi bir lif kaynağı, hatta bir miktar protein de kaynağı. O yüzden keten tohumunu mutlaka kullanmaya çalışın. Balık tüketemeyenlerde, çok avokado yemeyenlerde keten tohumu iyi bir alternatif. Tek yapmamız gereken şey burada öğütülmüş olarak almaya çalış, öğütülmüş tüketmek gerekiyor. Alırken tane halinde alıp öğütüp kullanmanız daha iyi. Biz o şekilde yaptık. Öğüttükten sonra hemen hazırda kullanabilirsiniz.
Ve tabii ki benim favorim, anne sütünü en çok destekleyen şey burada aslında dut kurusuyla tahin olacak sizin için. E, tahinde protein de vardır. iki buçuk gram kadar protein var yaklaşık böyle bir tahinin içerisinde. Tahinin bize artısı şu aslında, daha çok hani çok yağlı gibi düşünülür ama on altı gramında iki gram kadar doymuş yağ var sadece. O kadar da hani kötü yağdan zengin değil açıkçası. Biliyorsunuz tahin de susamın hani ezilip kavrulmasıyla elde edilen bir şey. O yüzden hem bir lif kaynağı hem kaliteli bir yağ kaynağı. Burada da yine bir yemek kaşığı kadar tahini biz ölçerek ilerletmiştik zaten. İçerisine ekleyebilirsiniz. Şimdi bütün bu tarifi ne yapacağız? Güzelce blenderdan geçireceğiz. Akabinde de annelerimize güzel bir smoothie hazırlamış olacağız. Gördüğünüz gibi rengi de şahane oldu. Çıkartacağım şimdi. Bunu rahatlıkla tüketebilirler. Bardağa da dökeceğim. Burada şunu yapabilirler bu arada. Özellikle dutun tadını çok sevmeyenler için burada hurma alternatifini kullanabilirsiniz diyorum her daim. Ya da bir yaban mersinden çok hoşlanmayanlar belki burada potasyum kaynağı olsun diye muz ekleyebilirler. Bu gerçekten süt miktarınızı arttıran, süt kalitenizi arttıran çok güzel bir içecek tarifi oluyor sizlere. İsterseniz bunu iki öğün yaptığınız dönemlerde bir öğle yemeği yerine ya da çok acıktığınız dönemlerde bir ara, ara öğün alternatifi olarak tercih edebilirsiniz. Emzirme döneminde bahsettiğimiz gibi diyet yapmak, yani doğru beslenebiliyor olmak aslında çok önemli ve çok da kolay. Burada mühim olan şey doğru beslenme ilkelerini biliyor olmamız gerekiyor ve mutlaka bu anlamda bir beslenme uzmanından destek almak, danışmanlık almak da buradaki süt veriminiz için çok daha faydalı olacaktır diyelim. Bugünkü programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.